Cengiz Han, dünyanın en korkulan hükümdarlarından biri. Ama onun hikayesi bir imparator olarak doğmakla değil, hayatta kalmaya çalışan küçük bir çocuk olarak başladı. Milattan sonra yaklaşık bin yüz altmış iki yılında bugünkü Moğolistan topraklarında Onon Nehri yakınlarında doğdu. Asıl adı Temuçin'di. Babası Yesügey Bahadır, Moğol kabileleri arasında saygı duyulan bir savaşçı ve liderdi. Annesi Höölün ise güçlü iradesi ve hayatta kalma becerisiyle bilinen bir kadındı. Temuçin'in çocukluğu saraylarda değil, sert bozkır rüzgarlarının ortasında geçti. Henüz küçük yaşta hayatın acımasız yüzüyle tanıştı. Babası düşmanları tarafından zehirlenerek öldürüldüğünde Temuçin sadece bir çocuktu. Babasının ölümünden sonra bağlı oldukları kabile onları terk etti. Annesi ve kardeşleriyle birlikte açlıkla, soğukla ve düşmanlarla mücadele etmek zorunda kaldılar. Bu yıllar onun karakterini şekillendiren en zor dönemlerdi. Hayatta kalmak için avlandı, savaşmayı öğrendi ve ihanetin ne demek olduğunu erken yaşta anladı. Gençlik yıllarında Temuçin sadece düşmanlarla değil, kendi halkı içindeki rakiplerle de mücadele etti. Bir süre esir alındı, zincirlendi ve kaçması imkansız görülen bir durumdan kurtularak özgürlüğüne kavuştu. Bu kaçış onun efsanesinin ilk kıvılcımı oldu. Zamanla sadakat üzerine kurduğu bir sistemle çevresine savaşçılar toplamaya başladı. Kan bağı yerine yetenek ve bağlılığı ön plana çıkararak dönemin geleneklerini değiştirdi.
Sana bağlılık yemini ediyorum Kağan'ım. Kabul ediyorum. Benimle ol.
Temuçin büyüdükçe bozkırdaki kabileleri birleştirmeye başladı. Uzun savaşlar, ittifaklar ve ihanetlerle dolu yılların ardından bin iki yüz altı yılında büyük bir kurultayda Cengiz Han ilan edildi. Bu unvan evrensel hükümdar anlamına geliyordu. Artık sadece bir kabile lideri değil, tarihin en büyük imparatorluklarından birinin kurucusuydu.
Cengiz Han'ın savaşları sadece güç üzerine kurulu değildi. Strateji, hız ve psikolojik üstünlük en büyük silahlarıydı. Çin'in kuzeyine seferler düzenledi, Orta Asya şehirlerini ele geçirdi, Harezmşah Devleti ile yaptığı savaşlar tarihin en yıkıcı çatışmalarından biri olarak kaydedildi. Orduları disiplin ve iletişim sistemi sayesinde devasa mesafeleri kısa sürede aşabiliyordu. Düşmanları onun adını duyduğunda bile korkuya kapılıyordu. Ancak Cengiz Han sadece savaşçı değildi. İmparatorluğu içinde ticaret yollarını korudu, farklı dinlere karşı görece, hoşgörülü bir politika izledi ve yasa sistemi oluşturdu. Onun kurduğu düzen, doğudan batıya uzanan ticaret ağlarının gelişmesini sağladı. Yine de fetihlerinin bedeli ağırdı. Birçok şehir yıkıldı, sayısız insan hayatını kaybetti. Cengiz Han'ın ailesi de imparatorluğun geleceğinde önemli rol oynadı. Birden fazla eşi vardı ve çocukları arasında özellikle Cuci, Çağatay, Ögeday ve Toluy isimleri tarihte öne çıktı. Ölümünden sonra imparatorluk bu oğulları arasında paylaşıldı ve Moğol gücü farklı coğrafyalara yayıldı. bin iki yüz yirmi yedi yılında bir sefer sırasında gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Ölümünün nedeni hala kesin olarak bilinmez. Yaralanma, hastalık veya başka bir olay. Mezarı ise bugün bile bulunamamıştır. Rivayetlere göre mezarının yeri gizli tutulmuş ve onu gömenlerin bile ortadan kaldırıldığı anlatılır. Bu gizem Cengiz Han'ın efsanesini daha da büyütür. Bir zamanlar açlıkla mücadele eden yalnız bir çocuk, sonrasında dünyanın en büyük kara imparatorluğunu kuran bir lider. Cengiz Han'ın hikayesi sadece savaşların değil, hayatta kalmanın, gücün ve insan iradesinin sınırlarını zorlayan bir yolculuktur. Onun adı bugün bile tarih sayfalarında hem korku hem hayranlık uyandırmaya devam eder.